Arkadaşlar merhabalar. Başarımızın ya da başarısızlığımızın sebeplerini inşa ediyoruz aslında sınav çalışması yaparken. O sebeplerden bir tanesi daha geldi. Nedir? Okul. Okula gidecek öğrencilerimizin bazen kafalarında endişeler oluyor. Ya yapabilecek miyim acaba? Okula gitmeyen öğrencilerimizin kafasında endişeler oluyor. Artık tek başımayım. Acaba bu süreci yönetebilecek miyim? Kursa giden öğrencilerimizin kafasında soru işaretleri oluyor. Acaba kurs bana faydalı olabilecek mi? Öğretebilecekler mi ya da ben öğrenebilecek miyim? Sürekli bakın kafa şüphe üretiyor. Bu şüphelerden uzaklaşmanın yolu bunları iyi değerlendirmekten geçiyor. Nasıl? Tabii ki arkadaşlar biz amacımızı ders çalışmaya odaklarsak. Bakın direkt hemen başarı demiyorum. Direkt YKS'de iyi bir sıralama yapmak demiyorum. Öncelikli olarak hedefiniz iyi bir ders çalışma süreci yönetmek. Bu süreci yönetebilirseniz aralarda başarısız olacaksınız tabii ki ama en büyük başarı arkadaşlar bu sene sizin için başarısızlıklarınızdan iyi tespitler çıkarmak ve bu tespitleri değerlendirerek yolunuzu düzenlemek. Eğer bunu başarırsanız gerçek bir başarı elde etmiş olursunuz. Hayatınızda uzun vadede de başarı ve mutluluğa erişme ihtimaliniz artar. Çünkü arkadaşlar ne olursa olsun YKS bir araç. Sonuç itibariyle üniversiteye giden her insan mutlu ve başarılı olmuyor. Üniversiteye gitmeyen her insan da başarısız ve mutsuz olmuyor. Bunun dengesi ve bunun sonuçları biraz bizimle ilgili. Ve tabii ki hayatı algılama biçimimizle ilgili. Bir kere negatifliği ne olursa olsun bir kenara bırakmak zorundasınız. Bunu hayatta da sürekli pozitif tarafından bakmayan biri olarak söylüyorum. Ama şunu söylemem lazım. Ben hayata bazen negatif taraflarından baksam da o zaman şöyle yapıyorum. Önlemimi alıyorum. Çünkü ben daha fazla negatif bakmaya meyilliysem o zaman benim bir nevi başarımı daha perçinleyecek şeyler yapmam lazım. Nasıl? Ben daha fazla çalışmalıyım o zaman diyorum. Yolumu öyle ürettim. Gerçekten de buna bunun katkılarının olduğunu gördüm. Çünkü hani kafam şöyle çalışıyordu benim. Ya böyle olursa, ya şöyle olursa. O zaman şöyle sonuçlar ürettim. Ben onların olmasını engelleyecek faktörleri arttırmalıyım. Mesela benim lise zamanında diğer arkadaşlarıma göre dezavantajım biraz daha lise öncesi, ortaokul öncesi altyapımın biraz zayıf olmasıydı. O zaman burada ya diyecektim ki ya bunlar benden daha zeki, kafadan ben zaten sıralama olarak geri düşeceğim. Ya da ben bunun dezavantaj gibi görünen halini çalışmaya endeksleyerek, iyi çalışarak, uzun vadeye yayarak çalışma anlamında bir başarı elde edeceğim. Eğer çalışmayı başarabilirsem, masanın başında oturmayı başarabilirsem, evet o zaman belki onları da geçme ihtimalim olabilir. İlla bir yarıştan bahsedeceksin. Evet, o zaman gerçekten bunun bana katkıları uzun vadede çok ciddi oldu. Bir anda başarıya ulaşamadım. Bir anda bazı istediğim şeylere ulaşamadım ama o zamana yayıldı. Zamana yayılırken de arkadaşlar belli dezavantajlar var tabii ki. Nedir onlar?
Bir kere sabırsız oluyorsunuz. Başarının önündeki en büyük engellerden biri hemen o an elde etme isteği ama başarının da öyle gelmemesi. YKS de öyle. Gönül ister ki hemen yarın başarılı ol. Ama arkadaşlar biz hani atıyorum sınav 10 Haziran'da olacaksa 10 Haziran'da başarılık ve mutluluk bizim için söz konusu olacak. O zaman benim ne yapmam lazım? Sabır göstermem gerekiyor. Hem sürekli geçilmeye sabır göstermem lazım. Hem ara ara başarısızlık yaşamaya, gün içinde bazı şeyleri anlamamaya sabır göstermem lazım. Dirayetli olmam gerekiyor. Güçsüz düştüğümde de yerimden kalkmasını bilmeye ve buna da yine aynı şekilde sürekli düşüp kalkmaya sabır göstermem gerekiyor. Dolayısıyla içinde tonlarca dezavantaj var. Okula gidip gitmemeyi, mezun olup olmamayı katmıyorum bile. Ama başarılı ve mutlu olduğunuzda bunların hepsi birer güçlü katkı olacak size. Diyeceksiniz ki ben okula gidiyordum. Millet evde artı 3 saatle başlarken ben onları şurada şöyle kalktım, burada böyle uyudum. Çok ciddi konsantre oldum. Konsantrasyonumu yüksek tutarak belli evrelerde aralarda sendelesem de hafta sonumda okula gitmediğim zamanları, hafta içinde okul bitişini ya da okuldan önceki zamanları çok iyi değerlendirdim. Okulun içindeki zamanları da iyi değerlendirdim. Bu beni güçlü kıldı. Belki uzun vadede de lisede atıyorum işte 18-19 yaşındayken hayatımda kendime kattığım en önemli şeylerden birisi kısıtlı zaman diliminde önemli şeyler üretmek. Dolayısıyla arkadaşlar bakın kendime hemen bir katkı sağladım. Mezun öğrenciydim. Zamanı yönetmem gerekiyordu. Tek başımaydım. Kimse bana yardımcı olmuyordu. Düşe kalka neleri yapabileceğimi, hangi handikaplarımın olduğunu, hangi başarısızlıkları nasıl elde ettiğimi ve bu başarısızlıklardan nasıl çıkacağımı öğrendim. O yüzden arkadaşlar gerçek sizin biraz algılama biçiminizle ilgili. Benim gördüğüm genel itibariyle çoğu insan isyan etmeye meyilli. Buna hepimiz dahiliz belki. Çünkü yaşadığımız şartlar çoğu zaman olumsuz. Hele Türkiye'de yaşıyorsak sürekli de böyle bir şeyler olumsuza doğru gidiyorken evet buna daha meyilliyiz. Ama arkadaşlar bakın bununla da bir şekilde yaşamayı öğreniyoruz değil mi? Yani Türklerin espri kabiliyeti niye fazla? Herhalde bu kadar fazla olumsuz şarttan anca delirmeden çıkmak için biraz belki gırgır şamataya vurmaktan geçiyor ya, işte öyle oluyor. Yani hayatta kalmayı bir şekilde öğreniyoruz ya. Burada da bir şekilde başarılı olmayı öğreneceğiz inşallah. Ama vay bize böyle yapıyorlar. Eğitim zaten böyle. Zaten işte müfredat da böyle dediğimiz zaman arkadaşlar haklı olsanız da sizi sonuca götürmüyor. Bunu açıkça söylemem lazım. Ben sürekli soru ve sorun üretmenin, sürekli isyan etmenin bir katkısı olduğunu bu zamana kadar o insanlara görmedim. Ama başlangıçtaki isyan harekete geçiriyorsa seni çok güzel. Lanet olsun bize böyle bir eğitim sistemi sunuyorlar. Ben ama bunu da aşacağım inşallah ve ülkede neler yapılabildiğini göstereceğim. Hatta dünyaya da göstereceğim deyip yola çıkarsan evet güzel bir katkı.
Çünkü bizim harekete geçirici faktörlerimiz maalesef böyle yani. Hani şöyle değil. Bu ülke bana çok güzel katkı sunuyor. Ben bunun altında kalamam. Yani nankörlük olur. Ben o zaman bu ülkeye ciddi hizmet etmeliyim motivasyonuyla başlamıyoruz. Böyle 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 yoksulluklarım ve yoksunluklarım var ama ben bunları aşmak zorundayım ve sonrasında da bir şekilde mutluluğu elde etmek zorundayım diye başlıyoruz. Evet, motivasyon arkadaşlar negatif veya pozitif. İttirici bir faktör lazım, tamam mı? Birçoğumuza ittirici bir faktör lazım. O zaman o ittirici faktörü biz kendi iç dünyamızda bulacağız. Bu bizim için çok kıymetli. Çünkü gerçek öyle veya böyle. Gerçek dediğiniz ne sorayım ben size. Gerçek nedir? Gerçeğin bir tanımını yapsanıza bana. Gerçekten merak ediyorum. Gerçeğin tanımı ne? Doğrunun tanımı ne? Gerçek kişiye göre değişir mi? Doğru kişiye göre değişir mi? Değişiyorsa o doğru mudur? Değişiyorsa gerçek midir? Ya da senin algılama biçimin gerçekten bağımsızsa o zaman senin gerçeğin ne? Dolayısıyla arkadaşlar sizin hayatı algılama biçiminizden kaynaklı zaten gerçeğin ne olduğunun önemi yok ki. Siz çok güzel, mükemmel bir şartta da olsanız bazen o gerçeği değerlendirmek veya değerlendirmemek devreye gireceği için hayatı algılama biçiminiz yine devreye gireceği için sonuçları sizinle alakalı olacak. O zaman arkadaşlar etrafınızdaki dünyanın ne olduğu tabii ki önemli, önemsiz değil. Bu sizi şekillendiriyor, şekillendirmeye de katkı sunuyor veya negatif katkı sunuyor diyelim. Ama sonuçta sizinle alakalı. O yüzden arkadaşlar ben hani bir şeye de bağlayayım, oradan yine döneyim. Mesela arkadaşlar yıllarca Fenerlerin ve Galatasaraylıların kendi arasında bir tartışma konusu vardı. O da şu: Hagi mi Alex mi? Şimdi futbol gerçekliği nedir? Şimdi gerçeği konuşacaksın, hadi bir de futbol gerçeği. İstatistik veri, zamanın şartları. Hagi ile Alex bir kere aynı şartlarda oynamadılar. Farklı takımlarda oynadılar. Aynı zamanda oynamadılar. Birisinin Avrupa maç sayısı farklı, öbürünün çok farklı. Birinin farklı ülkelerde oynadığı takımlar var. Öbürü çoğunluklu olarak işte bir takımda oynayıp sonra Fenerbahçe'de oynadı. Dönemleri farklı olduğu için futbol şartları yavaş yavaş değişmeye başladı. 10 numaranın rolü değişti vesaire vesaire. Bunların hiçbiri seven olarak senin için bir şey ifade edecek mi? Yok. Bir de yaşı itibariyle şunu düşünün. Siz Alex ve Hagi'yi kaç maç izlediniz? Futbol kesitlerinden, maç kesitlerinden izlersiniz. O dönem bile Alex'in mesela ben hani maçlarını izleme şansım oldu. Çünkü o zaman futbolda şimdikinden çok daha fazla ilgiliydim Türk futboluyla. Bir de daha boş zamanım vardı öğrenci olduğum için. Hagi'nin zaten neredeyse bütün maçlarını izledim. Galatasaray'dan itibaren olan. Galatasaray'dan öncekileri çok izleyemesem de. Haliyle şimdi benim için bile bir takım tuttuğumdan dolayı gerçeklik değişiyor olabilir. Bunun olumlu olumsuz yanları var mı? Yok, yok. Hiçbir yani bir artısı da yok, eksisi yok. Çünkü sevmekle ilgili bir şey ya.
Beni veri, istatistik, gerçekler bu anlamda ne kadar ilgilendirir? Tartışma konusu. O zaman bu senin için de böyle ya. Dolayısıyla bazen gerçekler ne olursa olsun, veri, istatistik, analiz ne olursa olsun yerle bir oluyor. Senin inanışların devreye giriyor. Ama arkadaşlar bu örnekte Hacı veya Alex hiç önemli değil. Yani bunun kıyaslamasını yapmak çünkü çok kolay bir şey değil, tamam mı? Hatta Alex'e soruyorlar, Alex bile diyor ya Hacı'dır tabii ki diyor. O zaman ne dersin bak Fenerli olsan? Ya işte Alex zaten mütevazılığından diyor. Ya bilmiyoruz ki. Bilmiyoruz değil aslında, hani bilinebilir şeyler nispeten ama yine de gerçeğe burada çok ulaşmak kolay değil. Ancak YKS böyle değil tabii ki. Sürekli YKS'yi kendi algılama biçimin, kendi inanış biçimlerini özellikle de algılamaktan ziyade inanış biçimlerini hapsedersen senin için güzel şeyler olmayabilir. Ne yapacağız o zaman? YKS gerçekleriyle kendi gerçeklerimizi buluşturmaya çalışacağız. O gerçeklerde mümkün olduğunca ders çalışma odaklı olacak. Sakın gözünüzde büyütmeyin. Tespit yapmak o kadar da zor bir şey değil. Kesinlikle ve kesinlikle siz bu sene bir başarı istiyorsanız o başarı ne biliyor musunuz? Başarısızlık noktalarınızdaki tespitleriniz ve aldığınız yol. En büyük başarınız bu sene arkadaşlar, başarısızlık noktalarınızda yaptığınız tespitlerden yola çıkarak gideceğiniz yol olacak. O yüzden lütfen bu dediğimi ihmal etmeyin ve sürekli günün bitiminde ya da haftanın bitiminde neler yaptığınızı gözden geçirin. Bu sizi doğruya ulaştıracaktır, başarıya ve mutluluğa ulaştıracaktır. Yoksa kendinize isyan sebepleri ararsanız, işte zaten maddi durumum böyle, işte zaten okul böyle, işte zaten internet. Ya o zaman arkadaşlar demek ki siz içten içe zihninize şunu kaydediyorsunuz. Ben başarısız olacağım. Başarısız olma sebeplerini şu an inşa ediyorum. Bahaneleri üretiyorum. Bunu kabul etmek zorundasınız. Hayır, bunu reddedeceksiniz. Böyle bir sistem olmayacak kafamızda. Bunu hemen bırakıyoruz, tamam mı? A yolundan mı gideyim, B yolundan mı gideyim? Sizden istediklerim arkadaşlar. Lütfen artık A'yı mı tercih edeyim, B'yi mi tercih edeyim? Bu soru aklına geldiği zaman hemen def ediyorsun. Bunun sana bir katkısı yok. Seç birini o zaman. Çünkü her türlü bir seçim yapacaksın ve orada da başarı ve mutluluk yolu var. Seç birini o zaman ama öğretmenini dinle. Öğretmenini dinleyerek bir karar ver. Yapacak bir şey yok. Sonra arkadaşlar isyan mekanizmamızı farklı yönlere havale edeceğiz. Ben başarıma ulaşmak için bu isyan mekanizmasını bir motivasyon kaynağı ve harekete geçme olarak kullanacağım. İsyan mekanizmamı durmak için değil. Duruyorsan problem var bak. Bunlardan vazgeçiyoruz. Bana şu engel oluyor, bana bu engel oluyor. Hayır. Bana engel gibi görünen şeyler benim başarıyı daha mutlu, daha hazlı bir şekilde yaşamamı sağlayacak faktörler diye düşüneceksin. Lütfen bunları bırakın o yüzden. Çünkü öbür türlü Sene bittiğinde kendini gerçekleştiren kehanet olmasını istemiyorum. Evet, zaten ben denemeye girerken böyle giriyordum. O yüzden böyle oldu ve sonunda başarısız oldum. Zaten işte ailem böyle diyordu ve işte sonunda bu yüzden oldu. Bak görüyor musun? Hayır, böyle bir şey değil. Senin bu inanışınla ilgili. İnanışlar da çoğu zaman insanı salt, kuru bir şekilde inanış, körü körüne inanış bir olduğu zaman mutsuzluğa ittiği için sen inanışlarla yoluna devam edersen bu senin için doğru olmayacak. Bizim gerçeklerimiz var. O da ders çalışmak. Buna dönün. Hangi şartta olursa olsun, nasıl olursa olsun, nasıl ilerlerseniz ilerleyin, ders çalışmayı başarabildiğiniz ölçüde iyi bir çalışma ve sonrasında akabinde gelecek, hemen değil, ilerleyen zamanlarda gelecek bir verimli çalışma sayesinde siz başarıya ve mutluluğa erişeceksiniz. Önünüzde görünen sizi başarıya entegre edecek sebepler ya da başarısız olmanıza neden olacak engeller sizin aynı zamanda paradoks gibi olsa da hepsi başarınıza ulaşmak için birer sebep arkadaşlar. Bu sizinle alakalı. Yani yine dönersem mevzuya, gerçek doğru. Bazen bunlar değişken olabiliyor. Ama şu bir gerçek arkadaşlar. Hepsi sizin inanma biçimi, anlama biçiminizi dizayn ettiğinizde, doğruya ulaşmaya inancınızı dizayn ettiğinizde başarıya ulaşacak sebepler. O yüzden lütfen okullarda başlarken şuna kanalize edin kendinizi. Bu da benim başarıma katkı sağlayacak bir faktör daha. Hani klişe bir tabirle önümde bir taş mı var? Tamam. Başarımı daha iyi hissettirecek bir şey. Bunu kenara ittireceğim. Evet, o bana bir haz verecek. Şöyle bir engel oldu. Bunu kaldırabildim. Bunun da üstesinden geldim. Yıkıldım. Yıkıldıktan sonra tekrar kalkmasını bildim. Bu çok daha önemliydi diyebilmek. Ama hepsinin merkezinde ne var? Ders çalışma sürelerimizi iyi bir hale getirmek ve artık böyle sürekli soru üretmek yerine sadece matematik dersi ise matematik dersiyle ilgili sorular sormak, geometri ise geometri, Türkçe ise Türkçe soruları. Geri kalan soruları şüpheler, vehimler olarak adlandıracaksın ve yerle bir etmen lazım. İşte bu fasikülümü alayım, bu fasikülümü alayım. Al birisini artık oradan devam et. Çünkü o sana iyi bir yol sunacak. Matematik anlamında hep söylüyorum. İyiler var, daha iyiler var. Belki bazı iyiler sana uygun değil, bazı daha az iyiler sana daha uygun. Bilemezsin ki. O yüzden arkadaşlar size bir tane de öneriyle bitireyim. Daha önce bir Oğuz'la yaptığımız programda da söylemiştim. Moneyball filmini güzel bir ders çalıştığınız zaman kendinize ödül olarak verin. Orada iyi mi uygun mu kavramını göreceksiniz. Lütfen Lütfen arkadaşlar, iyi, daha iyi, en iyi benim için uygun olmayabilir her zaman. Ben kendi en uygunumu sağlam, güzel ders çalışarak, kendime doğru tespitler yaparak, başarısızlıklarımdan da güzel tespitler yaparak kendime uygun olan şeyleri seçebilirim. Bu yüzden lütfen güzelce artık ders çalışmaya devam ediyorsunuz. Geçmiş geçmişte kaldı. Yaz bitti bakın. Hani ders anlamında, sezon olarak yaz bitti. Artık bundan sonrasında yapacaklarımız bizim için çok kıymetli. Bundan sonrasında başarılar ve mutluluklar diliyorum. Görüşmek üzere.